Liverpool'lu bir İngiliz 140 yıl önce nasıl 600'den fazla kişiyi Müslüman yaptı? Sultan II. Abdülhamit bir İngiliz'i neden Şeyhülislam ilan etti? Gelin hızlıca anlatayım. Avukat William Henry Quilliam 1887'de Akdeniz'i gezmeye karar verdi. Feribota bindiği zaman o kadar şiddetli bir rüzgar vardı ki gemi beşik gibi sallanıyordu. William feribotta bir grup Faslı Müslümanı fark edince onları gözlemlemeye başladı. Denizin ortasındaki rüzgar ve sallantıdan hiç rahatsız olmayan bu insanlar sessizce ve sükunetle ibadet ediyordu. Onların yüzlerindeki bu dinginlik İngiliz avukatı çok etkiledi. Gemiden inip Fas'ta kaldığı süre boyunca İslamiyet'i araştıran Quilliam Müslüman oldu ve ismini Abdullah olarak değiştirdi. Seyahati sonrası Liverpool'a dönen Quilliam ülkenin ilk mescidini kurdu. Burada vaazlar veren, yayınlar hazırlayan Quilliam'ın 600'den fazla kişinin Müslüman olmasını etkilediği düşünülüyor. Hatta dönemin kudretli kraliçesi Victoria'nın Quilliam'ın İslam'ı özetleyen broşürlerinden bir kopyasını sarayına istettiği biliniyor. Abdullah Quilliam'dan Sultan II. Abdülhamid'in de haberi oldu ve ona Britanya adalarının Şeyhülislam'ı unvanını verdi. Hristiyanlığı alenen terk ederek Müslüman olan bu adam bir süre sonra şehirdeki vandalların hedefi haline geldi. Mescidine ve kendisine saldırılar düzenlendi. Bu nedenle 1908'de ismini Henry olarak değiştirerek başka bir şehre taşındı. Çocuğu da mescit binasını sattı. Ömrünü Müslüman topluluğu için çalışarak geçiren Quilliam 1932'de hayatını kaybetti. 1996'da bir grup Müslüman Abdullah Quilliam'ın ismiyle bir topluluk kurarak onun Liverpool'da inşa ettiği mescit binasını satın aldı. Eğer yolunuz bir gün Liverpool'a düşerse bu mescidi ziyaret edebilir, Abdullah Quilliam hakkında daha fazla bilgi alabilirsiniz. Hoşçakalın.